Arzu Çimen çocuklarını terk etti. Küçük çocukların gözyaşları herkesi ağlattı. Bir anne düşünün, yıllarca büyüttüğü, kokusunu içine çekerek uyuttuğu çocuklarını geride bırakıp giden ve geride kalan iki masum çocuk düşünün. Her gece annelerini bekleyen, onun sıcak kollarını özleyen, işte bu hikaye tam da böyle bir dramı gözler önüne seriyor. Annelerini bekleyen küçük yavrular. Arzu Çimen, eşi ve Sinan Çimen'i, iki çocuğunu geride bırakıp Olcay Hotlu ile yeni bir hayata başlamayı seçti. Ama arkasında bıraktığı 1,5 yaşındaki ve 6 yaşındaki çocuklarının gözyaşları içleri paramparça etti. Henüz 1,5 yaşında olan minik bebek annesinin yokluğunu anlamıyor ama onun kokusunu arıyordu. Geceleri aniden uyanıp ağlıyor, kollarını açarak anne demeye çalışıyor ama sarılacağı kimse yoktu. Babası Sinan Çimen elinden geldiğince çocuklarını avutmaya çalışıyor ama bir annenin yerini kim doldurabilir? 6 yaşındaki kız çocuğu ise annesinin yokluğunu daha derinden hissediyor. Ona sorular soruyor, cevap bekliyor ama kimse ne söyleyeceğini bilmiyor. Küçük kızın ağzından çıkan o sözler ise herkesin yüreğini dağladı. "Anne, rüyamı görüyorum. Anne, bu sen misin gerçekten?" Onun bu sözlerini duyan herkesin gözleri dolmuştu. Bir anne düşünün, çocuğu ona rüya gözüyle bakıyor çünkü gerçek olamayacak kadar uzak. Çünkü artık onu hayatında hissedemiyordu. Sinan Çimen, "Çocuklarım annesiz büyüyor" dedi. Sinan Çimen eşi tarafından terk edildikten sonra hem bu acıyı yaşadı hem de çocuklarına kol kanat germeye çalıştı. Ama onun da içi yanıyor. Gece uykusuz geçen saatler, çocukların ağlamaları ve cevapsız sorular onu daha da yıpratıyordu. "Çocuklarım annelerini soruyor ama ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir baba olarak elimden geleni yapıyorum ama onlar annelerinin sevgisine muhtaçlar. Özellikle küçük kızım her gece annem nerede diye ağlıyor. Anne şefkatine ihtiyacı var. Ne yapacağını bilemiyorum." Sinan Çimen'in bu sözleri izleyen herkesin gözlerini doldurdu. Bir baba çocuklarının yüreğinde kapanmayacak o boşluğu doldurmaya çalışıyor ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın o boşluk hep orada olacak. Tüm bu gözyaşları dökülürken Arzu Çimen ve Olcay Hotlu yeni hayatlarının keyfini sürüyor. Arzu çocuklarını geride bırakıp Olcay'la yepyeni bir düzen kurdu. Ama asıl soru şu: mutlu mu olacaklar? Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.